Osmanlı padişahları tahtı devraldı ama çoğu nasıl öldü tahmin bile edemezsin. Kimisi savaş meydanında can verdi, kimisi sarayda bir tuzağa kurban gitti. Sen abone olup videoyu beğenirken ben anlatmaya başlayayım. Osman Gazi, gut hastalığından doğal ölüm. Orhan Gazi, yaşlılığa bağlı doğal sebepler. 1. Murat, Kosova Savaşı'ndan sonra savaş alanında hançerlenerek şehit edildi. Yıldırım Bayezid, Timur'a esir düştü, rivayetlere göre intihar etti. Fatih Sultan Mehmet, sefer sırasında zehirlendiği iddia ediliyor. 2. Bayezid, zehirlenmiş olabileceği düşünülüyor. Yavuz Sultan Selim, şirpençe, iltihaplı çıban. Ancak zehirlenme şüphesi var. Kanuni Sultan Süleyman, Zigetvar seferi sırasında doğal sebeplerle vefat etti. İkinci Selim, hamamda ayağı kaydı, kafasını çarpıp öldü deniliyor. Genç Osman, Yeniçeriler tarafından darbe sonrası boğularak öldürüldü. 1. İbrahim, Deli İbrahim, saray darbesiyle boğduruldu. Sultan Abdülaziz, bilekleri kesilmiş halde bulundu. İntihar mı, cinayet mi hala tartışmalı.
Osmanlı'nın bilinmeyen yönleri için takipte kalın.